Merhaba arkadaşlar. Cümleten hayırlı bayramlar. Biraz buruk bir bayram ama olsun. Yaşadığımıza şükredelim. Dijital bir bayram geçiriyoruz. Dostlarımızla hasretle kucaklaşamıyoruz. Yaşlılarımızın, büyüklerimizin elini öpemiyoruz. Bir sosyal medyada bir şey gördüm. Bir video kısa. Bir teyze plastik bir kol yapmış, elini öptürüyordu. İşte naylonla kucaklaşanlar var. <coughs> İçinde bulunduğumuz hal çok keyifli değil ama idare ediyoruz. Öksürdüğüme bakmayın. Normalde öksürmüyorum. Çekim anında psikolojik bir şey olsa gerek. Bazen öksürüyorum. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere bu yüzyıl için tasarlanan inanç ne? Ondan bahsedeceğim. Biz olayları değerlendirirken ya tümden geliriz ya da tüme varırız. Parçalardan hareketle tüme gideriz. Tüm nedir diye anlamaya çalışırız. Veyahut da tümde, yani peşin bir inanç vardır. O inancı doğrulamak için parçaları sorgularız. İster tümden gelelim, yani arka planda gizli bir mekanizma kendi inancını tüm yeryüzü insanlarına kabul ettirmek için bilim adamları, siyaset, medya, filmler üzerinden bir kurgu geliştiriyor. Bakalım yanlış olabilir mi? Hadi diyelim. O zaman parçalardan gidelim. Parçaları birleştirdiğimizde neyle karşı karşıyayız? Cehaletin gözü kördür. Bildiğimiz şeyi yeneriz. Buradaki çabamız zaten farkındalık oluşturmak. Dünyada ne olup bittiği. Maalesef ulus devletlerde, sadece Türkiye'de değil, çok kısır bir gündem var. Bu kısır gündem geçen yüzyıl, ondan önceki yüzyıl yaşamamıza devletimizin devamını sağlayabilirdi. Ama şu an devam edilemez, sürdürülemez. Tarihin sonuna geliyor insanlık. Ya şimdi anlar müdahale ederiz ya da afyon almış gibi gülümseyerekten, gönüllü olaraktan itaat ederiz. Öyle bir dönemdeyiz. Öyle bir yüzyıl ki artık bilim adamları haşa tanrı, politikacılar da rahip olmuş gibi ne derse onlar uyguluyorlar. Korkudan. Niye korkuyorlar? Çünkü halk ekranlarda bilimin gücüne, teknolojinin saygınlığına kullanılarak bilimin saygınlığını, teknolojinin cazibesini kullandırılarak anormal şeyler halka normal bir şekilde kabul ettirildi. İnsanlık sorgulamayı bıraktı adeta. Böyle gözleri gözüne far tutulmuş tavşan gibi bu şekilde heyecanla ekranları izliyoruz. Şimdi transhümanizm, bu kavramı bilmeden bu çağı anlayamayız.
Transhümanizmde bakın ne diyor? Burada birkaç tane kişinin görüşünü okuyacağım ben size. Transhümanizm insanlığın evriminde bir sonraki mantıklı adımdır ve insan ırkının uzun vadede hayatta kalması için varoluşsal çözümdür. Kim söylemiş bunu? Newton Lee diye bir bilim adamı. Öyle mi acaba? Yani insan ırkının artık yok olma tehlikesinde mi? Transhümanistçiler diyor ki insan ırkının yok olma tehlikesinde. Bir başka açıklamada transhümanizm insanın fiziksel, psikolojik, fiziksel, psikolojik ve biyolojik olaraktan, entelektüel olaraktan kapasitesinin yükseltilmesi, gerçek insana ulaşması için yapılan bir dizi felsefi akımdır diyor. Bir kısmı da yeni teknolojilerle insanı güçlendiren, yeni bir insan ortaya çıkan Human Plus veyahut da Post-Human, insanlığın bir üst sınırı şeklinde açıklama yapıyorlar. Bununla ilgili geçmiş tarihe baktığımızda ilk transhümanist kavramını kim kullandı derken Julian Huxley diye meşhur yeni Cesur Dünya romanı var. Aldous Huxley'in. Onun kardeşi Julian Huxley var. O kullanıyor. İlk Julian Huxley'e bakarsak kimdir bu? UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Komisyonu'nun müdürlüğünü yapmış. Bu kişi. Öjeniktir, üstün ırkçıdır. Genelde Batı'da bilim adamlarının neye inandığını sorgulamıyoruz. İyi de yani sadece bilim adamı değil ki, inandığı bir şey var. Bilimin gerekliliğini mi yapıyor? Yoksa inandığı dünya görüşüne göre bilim mi yapıyor? Sonuçlarını ona mı uyduruyor? Bize şimdi Aldous Huxley anlatılır öve öve değil mi? Üstün ırkçıdır. Şu anki koronanın sonucuna bakalım. Ne yapıyor korona? Yaşlıları bir kere içeriye itti. Avrupa'da yaşlılar terk edildi. Bağışıklık sistemi zayıf olanı götürüyor şu anda. Peki biz bu fikre nerede rastladık? 1903 Almanya'sında rastladık. Yaşlıların, bağışıklık sistemi zayıfların katledildiği bir dönemde orası değil mi? Öjenik. İşte köken buraya dayanıyor. O bir denemeydi. 21. yüzyılda bunun yeni versiyonunu yapacaklar. Diyorlar ki insanlığın mevcut fiziksel kapasitesi, zihinsel kapasitesi yetersiz. Tanrı insanı çürük yaratmış diyorlar. Biz kapasiteyi güçlendirmek istiyoruz. Gerçek insanı oluşturmak, yaratmak istiyoruz diyorlar. Bu neyle olur? İmplantlarla olur diyorlar. Aynı zamanda enjeksiyonlarla. İmplant dediği hikaye ne? Deri altına yerleştirilen biyometrik çip.
Enjeksiyon dediğine programlanabilir tozlar. Benim videolarımı parça parça birleştirdiğinizde daha sonra bir bütünün ayrı ayrı projelerini göreceksiniz. Birbirinden bağımsız değil. Şimdi Hong Kong'daki bilim adamı, Wuhan'daki bilim adamı, Fransa'da Pasteur Enstitüsü'ndeki bilim adamı, John Hopkins Üniversitesi'ndeki bilim adamı ayrı ayrı, bunlar ulus devlet üstünden okunmaz. Dönelim FETÖ'nün bağlılarına, FETÖ terör örgütünün. Tanzanya'da da aynı kişi, Kore'de de aynı kişi, Orta Asya'da da aynı kişi, Avrupa'da da aynı kişi değil mi? Belli bir merkezden yönetiliyor. Dolayısıyla farklı araştırma enstitülerinde yapılan çalışmalar birbirinden ayrıymış gibi birbirine yarışan teknoloji olarak bakmamak lazım. Birbirini tamamlayan teknolojiler. Örnek vereyim bakın. İlk 1988'de Human Plus yani Transhumanist Derneği kuruluyor. 1998'de pardon. Kurucusu Nick Bostrom. Çok önemli bir isim bu işte. Ve nereden fon alıyor dersiniz? Bugün Birleşmiş Milletler'deki bu meşhur aşı konsorsiyumunu, uyduları kim fonluyorsa aynı kişiler fonluyor. Transhümanizm mekanizmasının arkasındaki fon mekanizması aynı. Julian Huxley'in bir kitabı var. Kitabın ismi Vahiy Olmadan Din. Yani vahiy olmadan din, yeni bir din. İşte bu yüzyılın yeni dini insanlığa empoze edilen transhümanizmdir. Koronada neyi gördük? İşte sıkça bahsettim ama bir kere daha bahsedeyim. Genelde dini inançların önemli merkezlerinde operasyon gördük. İşte İran'da Kum kenti, Vatikan, Kabe'de ve evangeliklerin kiliselerinde. Şu an insanlar dünya genelinde şey yapamıyor, ibadetlerini yapamıyor, inançlarını gerçekleştiremiyor, kültürel değerlerini yapamıyor, hapsolduğu için. Peki bu bilim adamı görünen bu mekanizmanın transhümanizm için yazmış olduğu hikaye ne? İnsanları geçmişinden, kültüründen, inancından kopartarak da daha üstün bir insan yapacağız. Şimdi insan fıtratı kadın ve erkektir. Cinsiyet eşitliği hikayesi kadın erkeği kapsamaz. Türkiye bu noktada bu olayı anlamadı. Transhümanizmde dijital teknolojilerle, yani yeni tıp teknolojileriyle insanın implantlar ve enjeksiyonlarla insanda cinsiyet kavramını kaybetmedir. Nötr insandır. Diyorlar ki insan kadın ve kız ve oğlan olarak Fiziksel olarak, anatomik yapı olarak doğabilir ama insan kendisi öyle mi doğmak istedi? Seçsin kız mı erkek mi olduğunu daha sonra <laughs> diyorlar. İşte bugünlerde buna yönelik filmleri çok göreceğiz. Yani kendi cinsiyetini seç. Ayrıca dikkatlice bakın. Dünyada önemli sanatçı, sporcu, politikacılara çok dikkatli bakın. Kadın gördüğünüz erkek, erkek gördüğünüz kadın çoğu. Örnek Lady Gaga. Son klibine bakın. Transhümanist bir klip, son klip sahneleniyor. Yani tam da koronanın çıktığı günlerde fragmanı duyurulmuştu. Ben size anlatmıştım. Yani insan biyolojik olarak ölüyor, robot olarak doğuyor. Teknik olarak da. Ray Kurzweil, <clears throat> Google'un önemli felsefecilerinden, yani düşünürlerinden biri yön veren 2008'de Singularity Üniversitesi'ni kurdu. Teknolojik Tekillik. İki tane kitabı var. Hep söylüyorum, önemli kitaplar. İnsanlık 2.0, Tanrı'nınki 1.0, bizimki 2.0 diyorlar. Biri de yeni bir zihin inşa etmek. İşte dijital teknolojilerle transhümanist insana yeni bir zihin inşa etmek. Bu zihinde kadın ve erkek kavramı yok. Nötr insan var. Ve ilk transhümanist derneği kuruldu. Arkasından araştırma enstitüsü kuruldu. Arkasından Google'un Alfabet projesi var. Yine Obama 2015'te Beyaz Saray Beyin Araştırmaları Derneği'ni kurdu. Bunların arkasında Amerikan İleri Savunma Ajansı var, DARPA dediğimiz. Hepsi kökenine bakıyorsun bir el tarafından kurgulanmış, organize edilmiş gibi. Rusya'da ünlü milyarder Dimitri Itskov 2045 projesini kurdu. 2045 önemli bir tarih. Ben de sıkça vurguluyorum. 2045'e kadar bu süreci tamamlamak istiyorlar. 2045'te diyor ben robotları oluşturacağım. Artık dünya robotların dünyası olacak. Amerika'da 2014'te Zoltan Istvan <coughs> Transhümanist Parti'yi kurdu. Yani bilim araştırmaları adı altında kurulan enstitüler, dernekler, felsefi akımlar, New Age akımların kökeninde insanlığın 20. yüzyıl sonuna kadar, 21. yüzyıl başına kadar biriktirdiği ne varsa atıp <coughs> vahiysiz bir din olaraktan yeni bir din vaadi var. Buna da insanlığı inandırma girişimleri var. Bilinmeyene doğru koşma, yani kaostan bir düzen çıkartma. Oxford Sözlüğü 2016 yılında post-truth, yani gerçeklik ötesini yılın kelimesi seçmişti. Şimdi artırılmış gerçeklik <coughs> Hibrit gerçeklik gibi illüzyonist bir dünyanın içindeyiz. Uzaktan evinize geldi bir tane görüntü. Ne diyeceksiniz? Bağıracak mısınız? Cin mi gördüm diyeceksiniz. Hologram. Bu gökyüzündeki çalışmaları tek tek incelediğimizde karşımıza bir illüzyonist teknolojiyle insanlığın yüz yüze kalacağını gösteriyor. Alt alta tüm kurumları listelediğimde, parçalardan gittiğimizde ve bu kurumların çalışma projelerine, bu kurumlardaki yöneten bilim adamlarının insanlığın geleceğiyle ilgili vermiş olduğu beyanatlara baktığımızda biz insanı kapacağız diyorlar. Yani fıtratı değiştireceğiz. Kamusal düzen bundan sonra çok daha fazla duyacağız. Yani kamu olmadan olmaz. İşte Çin bir kamu devletiydi. Bu nedenle koronayla, salgınla daha iyi mücadele etti kavramını duyacağız. Oysa ki Çin, hep söylüyorum, bir yapay zeka devletidir. Ve Çin'de neden, nasıl, niçin sorusu yok. Soru sormuyor insanlar, itaat ediyorlar. İşte bundan sonra şu süreç, yaşadığımız süreç, ulus devlet otoritesinin yıkılıp daha büyük bir kamusal düzen, big veriden oluşan, yapay zekadan oluşan, artırılmış gerçeklikten oluşan dünya çapında büyük bir kamusal düzen. Peki insanlık bunu kabul eder mi? Hayır, normal şartlarda etmez. Önceden insanlara bir şeyi kabul ettirmek için ne yapıyorlardı? Askerler toplama kamplarında süngüyle, zorla, tel örgüler arkasında. Peki şimdi ne yapacaklar? Şimdi de enjeksiyonlarla, programlanabilir tozlarla, deri altı çiplerle mutlu köleler kendi rızasıyla güle oynaya kendi kamplarının içerisine girecek olan bir insanlıktan. Peki bunu biz böyle yapacağız diyorlar mı? Hayır. Ne diyorlar? Biz insanlığı güçlendireceğiz. Artık kanseri yeneceğiz. Diyabeti yeneceğiz. Doğru mu? Buralar doğru. Teknolojiyle tıbbın gelişmesi ve insanlığın iyileşmesi de bir problem yok. Ancak bunu daha devamına gidip sözde iyileştirme adına insanı tamamen hissizleştirip, duygusuzlaştırıp, hafızasına müdahale edip etmeye çalışırsa ne olur karşımıza? Ne çıkar? İnsan kalır mı ortada? Bugünkü insan kalmaz. Bugünkü insan merhametli, vicdanlı, kültürel değerleri olan, dini değerleri olan, bir sistematik aile düzeni olan, geçmiş şuuru olan, aşkı olan, şiiri olan duygusal bir varlıktır. İnsanı yarı hibrit yaptığınızda, yani robotik bir şey yaptığınızda vaat edilen gelecek bu. Daha mı iyi? Şimdiden buna karar verebilirsiniz. O zaman ne yapması gerekiyor? Dünya insanlığının bu gidişi açıklıkla tartışılması lazım, sorulması lazım. Şu an insanlığa sorulmadan tereyağından kıl çeker gibi resmen insanı bir noktaya doğru itiyorlar.
Bilim adamı diye ortada çıkıp dolaşanlar dünyadan habersiz. Bir kere daha söylüyorum. Amerika'ya gidiyor. Avrupa'ya gidiyor. Üniversitede çalışıyor. Geliyor. Doktor oluyor. Aslan gibi kravatını takıyor. Kart vizitini alıyor. Ben Amerika'dayken, ben İngiltere'deyken artık ondan nemalanıyor. Konferans veriyor, para kazanıyor. Ekranlarda anlatıyor, para kazanıyor. Ama neyin içinde olduğundan haberi yok. Bu nedenle arkadaşlar gitmiş çalışmış olduğu üniversitedeki projeleri kullanan arka plandaki bir kurgudan haberi yok. Biz insanlar çok iyi niyetliyiz. Çok safız. Bu nedenle zaten FETÖ gibi bir mekanizma gelip tepeye oturdu. Aydın denen kişi, çıkıp ekranlarda milleti aydınlatmak isteyen kişi gözünü yumduğunda dünyada hangi üniversitede, hangi araştırma enstitüsünde 3 aşağı 5 yukarı kendi alanını zaten literatürü bilmeli de onun dışında da eğer toplumu uzmanlığından değil de genel anlamda aydınlatmak istiyorsan biraz daha filozofik bakışta bilgi sahibi olman lazım. Ne yapar Birleşmiş Milletler, ne yapar NASA, ne yapar diğer bu ve benzeri örgütler? Bunların arkasındaki bilim adamları kim? FETÖ gibi bir mekanizmaya üye mi bunlar? Sadece bilim adamı mı değil mi diye sorgulaması lazım aydının. Bizde öyle bir şey yok. İşte anlatıyor Batı'da balandıra balandıra anlatırlar. UNESCO'nun müdürü efendim Julian Huxley. Tamam da öjeniktir bu adam şu an. Ve birçok ünlü görünen bilim adamına baktığımızda aynı mekanizmayı görüyoruz. Bizler bir canlıyı, bir engelliyi daha çok korumak isteriz. Toplumda değil mi? Merhametimizden dolayı. Bir kaza geçirmiş insan engelli olmuştur. Daha çok koruruz. Orada hayır, öldürün gitsin diyor adam. Bu kadar basit. Bu mu şimdi aydın? Bu mu bilim adamı şimdi? Dolayısıyla arkadaşlar bu tür kurumsal yapılarda çalışan mekanizmayı doğru anlamamız lazım. Şimdi Ray Kurzweil diyor ki biz diyor insanı önce teknik olarak yaşatacağız. Ne demek teknik olarak yaşatmak? Hafızanı alacağız diyor. Ve Google'un hafıza çalışması var. Beyin projesi, Brain projesi. En son örnek verdiğim Elon Musk'ın Neuralink projesi var. Hafıza nakline yönelik. Hafızaya girip nakledeceğiz, alacağız, bilgisayara kaydedeceğiz. Ben diyor bunu da Ray Kurzweil'e göre 2030'a kadar gerçekleşir. Elon'a da göre bu iş o tarihlerde gerçekleşir. Aldı, robota koydu. Zaten sentetik deri ve saç sakal filan hepsi var. En son Çin bir haber spikerini göstermiş robot. Bugünlerde sosyal medyada kadın kılığında sadece kadının belli bir bölümünü oynatan robotlar var. Özellikle Instagram'da bakıyorum. <coughs> Robot sayfalar var. 3 milyon, 5 milyon takipçisi var. Robot o yani, insan değil ama insan kılığında. Yine bazı projeler var. Olmayan insanları üretiyor. İşte gelecekte yapmak istedikleri insana gerek yok. Çalışan robotlar, başrolde oynayan idoller, sanatçısı, sporcusu, şairi filan da robotlar olacak. İşte robot şair oldu, robot hikaye yazdı, robot roman yazdı. Ödül veriyorlar. Bunun ana amacı insanlığı dönüştürüp aptallaştırıldığında idol olarak önüne koyacakları şeyleri robotlar olarak düşünüyorlar. Yani diyorlar ki insanlığı biz önce teknik olarak yaşatacağız. Nedir teknik olarak yaşatma? Senin hafızanı alıp <coughs> senin görünümde bir robot yaptık, ona aktardık. 100 yıl yaşasın diyorlar. Ve robot kasa değişirse, eskirse yenileriz diyorlar. Ruhu var mı insanın burada? <laughs> Hayır, yok. Neyi alıyorsun o zaman sen? Yani işte Facebook'un çocukların adresleri miras bırakılabilir artık Facebook adresleri, sosyal medya adresleri diğer platformlarda. Diyor ki Facebook, miras bıraktığın adresi bize ver, biz onu yapay zekaya çevirelim. Çocuklarınız gelsin, dedeleriyle, nineleriyle filan her neyse anneleriyle konuşsun, sohbet etsin. Biz onun şeklinde veririz diyor. Soru şu arkadaşlar, böyle bir dünyaya gidiyoruz. Bunu bize anlatan var mı? Yok. İnsanlığı aydınlatan var mı? Yok. Bak diyoruz. Şimdi bizim insanımızın sağı solu güzeldir, duygusaldır, merhametlidir. Ama sağ sol kalmayacak. Hepsi aynı. Kamu düzeni adı altında merkezi bir otorite, yapay zeka otoritesi entegre edilecek. Gelir ne? İşte evrensel temel gelir hikayesi, herkese maaş hikayesi de bu ideolojinin, bu inancın bir fikri. İnsanlığı ikna etmek için herkese rızkını garanti ettim demiş Allah. Biz de herkese rızkını vereceğiz diyor. Ve bu bilimsel çalışmaların organize olduğunu düşünüyorum. Bu gözle de bakmak lazım. Başka bir şeyler oluyor. Parçalar arasında kaybolmuş bilim insanları bunları birleştiremediğini görüyorum ben. Halkımızın, milletimizin aydınlatılması lazım bu konularda. Özellikle devletimiz tarafından aydınlatılması lazım. Kısacası arkadaşlar, bilim adamının tanrı, politikacının rahip olduğu dönemde bizler millet olaraktan ayağa kalktığımızda hiçbir şey yapamazlar. Onun için bilgilenmeye devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.